Hepinize selam dostlar, ben Medran. Bugün kendi oluşturduğum desteğiyle beraber maçları kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım maçımıza başlayalım. Karşımızda Just Angel var arkadaşlar, hadi bakalım. Just Angel'miş, Louis Angel'mış, neyse hiç sorun değil. Hadi bakalım. Atmasını bekliyorum derken Valkyrie direkt attım. Dibe atmam belki biraz yanlış oldu ama çünkü bir tanesi vuracak o yüzden. Aa, vurmadı, çok iyi. Şimdi Prens lütfen arkasına geçeyim, çok iyisin. Oklar attım direkt ortaya. Belki boşa kullandım ama en azından şey oldum. Hadi be, yapma be. Ama onu geri çekmese süper olabilirdi belki. Hadi prens vur, vur şeye. Yapma prens. O ismini unuttum o şeyin özelliğin. Şeyin. Küçük prens, küçük prens'e tam hatırladım. İsmini ben unuttum da. <laughs> Buz büyücüsü attım. Özellik basmasın. Özellik basmasın. Basmadı, güzel. Pekka ile beraber gidiyoruz bakalım. Fişekçi attı. Tamam. Hala atak kartını öğrenmiş durumda değiliz maalesef. Tahmin edemiyorum. Çok değişik bir şekilde oynuyor adam. Yani çok değişik kartlarla oynuyor. Yani bir anda mesaj çıkarsa ama aslında madenci deprem falan vurmaya çalışıyor olabilir aslında. Emin değilim ama Valkyrie atmak istiyorum şuradan. Yine arkasında buradan şeyi döndüreceğim. Prens açacağım ama büyük ihtimalle iskeleti falan döndürmüştür. Küçük prensi bile döndürmüş baksanıza. Duvar yakıcılara gelebilir. O yüzden birazcık daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Bakalım. Domuz büyücüsü şimdi eğer duvar yakıcı atarsa domuz büyücüsünü direkt patlatsak mı bilmiyorum ama dur bakalım. Domuz büyücüsü gelecek, çok iyi. O katlar atmak zorundayım. Umarım değmez. Değmedi be, şaka gibi. Neyse, sıkıntı yok. Özellik basacak mı? Basmadı. Tamam. Geliyoruz abi. Oklar elimizden çıktı ama evrimini attı bu sefer, sıkıntı. Her attığı bir tane de gitti ya, yok. Bir tane ya yanlış oynadık ya da adamın da sesi bize biraz anti. Bir tık bir tık. Bu güçleri onların hepsini öldürelim. Çok iyi. Kulemize kötü hasar aldık. Onun farkındayım derken ya sağ taraftan küçük prens ve özelliği gelecek. Ona Valkyrie dönmem lazım çok acil bir şekilde. Özelliği atmazsa atmam. Özelliği atmadı. Tamam. Güzel. En azından kule canlarımızı bir yandan eşitlemeye çalıştık. Bakalım nasıl bir şey yapabiliriz. Şimdi arkadan ben buradan elektro ejder atmak istiyorum. Onun hasarı iyi kabul edeceğim. Yapacak bir şey yok. Yani direkt atsaydım Valkyrie falan hasar belki yemezdik ama daha yüksek çıkmak için atmak istemedim. Oklar attım. Evrimli okçular geldi. Mini Pekka'yı yolladım. Evrimli okçular tekte öldü çünkü 12 seviye sadece maalesef. Ah be, o küçük prens ölse çok iyi olurdu be, yapma. Rakip bize anti, evet. <laughs> O ayrı bir dava zaten de. Tam yetiştirdim mi? Yetiştiremedim, sıkıntı yok ama çok az vuruyor şey. Ama o vuruşlar bile çok önemli açıkçası. Elektro ejder evimiz dönmüş, çok iyi abi. Valkyrie'miz geldi. Valkyrie'ni alırsın. Süpersin Valkyrie.
Tamam. Şimdi arkadan daha güçlü çıkacağız. Çok iyi. Kartlarımız birikiyor arkadaşlar. 2x'e girmiş bulunmaktayız. Mini Pekka'yı önüne attım. Okçular ölecek mi? Öldü. O kötü oldu. 12 seviye olduğundan dolayı. Domuz birincisini artık atalım ya. Çok fazla beklettik. Şey gelecek, madenci gelecek derken çoktan attı bile. O madenci saldırı bizi çok yavaş yavaş bitirir bile. Adam çok hızlı madenci döndürüyor. Destesi çok şey olduğu için. Çok düşük olduğu için duvar yakıcıları hala gelmedi. Ona şaşırdım biraz. Bir de herhalde duvar yakıcıları şey değil. Evrimli değilmiş. Pekka attım arkaya madenci atamasın diye. Adam şu an çok acayip geliyor. Kule gitti. Kaybettik. Aslında büyük büyüsü yok adamın ama eğer bir şey yapabilirsek, Pekka'yı savunabilirsek, şey Pekka demişim, madenciyi savunabilirsek çok süper olur. Eğer savunamazsak GG. Ve kaybettik arkadaşlar. Biraz da vuracak mı o kule? Ah be, <laughs> sıkıntı yok. 51 can kalmıştı zaten. Şimdi hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Ya ben desteği oluşturduğum gibi direkt maça girdiğimden dolayı, yani hiç el ısıtmadığımdan dolayı ya da rakibim bize ant olduğundan dolayı maalesef maçımızı kaybettik az önceki maçımızda ama şimdi daha iyi bir şekilde, daha diksiyonlu bir şekilde çıkmak istiyorum şu an rakibe karşı. Mesela domuz binicisi biz çok az oynadık önceki şeyde maçtayken. Çünkü neredeyse atak yapamadık. Hep savunmak durumunda kaldık. Adam şey oynuyor. Çok iyi. <laughs> Şaka gibi olmalısın ya. Ciddi olamazsın. İksir golemi ne kanka ya? Neyse, iksirimiz olacak. Prens gelsin, direkt atacağım. Direkt attım prensi. Çok büyük geliyoruz adama. Adam da bunu savunabilecek ama yapacak bir şey yok. Atmak durumundaydık. Adam nasıl, oha, nasıl onların hepsini vurdu be. Çok iyisin be prens. Süpersin be prens. Domuz binicisini attım, o kuleye aldık bu ihtimalle. Çok iyi. Yes be. 3 taşı oynar mıyız buradan arkadaşlar? Bence oynadık gibi ya. Can da yok, çok ani şey yapmak istemiyorum. De 3 taşa gidirilmiş. Oh, bizim şey vuruyor. Çok iyi. <laughs> Bu hayatımda gördüğüm en hızlı biten maçlardan bir tanesi bu kupalarda. 30 saniyede maçı bitirdik neredeyse. Evet arkadaşlar, maçımız bulundu. Manuel diye biri karşımızda var şu an. Hadi bakalım. Düşeş kullanıyor. Aslında mini PK atsam daha iyi olabilirdi. Domuz birisini evden çıkalım mı? Ne dersiniz? Domuz birisini bence çıkalım önden. Domuz birisi hasar etsin. Valkur bir anlamda konuşur. Konu korusun. Valkur. <laughs> Valkur. Hadi. Dur bir tane. Süpersin. 11 seviye olması birazcık kötü ama yapacak bir şey yok. Yapma be. Ama şövalye onu vurmaması lazımdı. Attım okları. Zarara girdik ama yapacak bir şey yok. O bizim şeyimiz ölmemesi lazım. Ölmemesi lazımdı onun, yapma. Vuracak kuleye bu arada. Ucunda kaldı şaka gibi. Sıkıntı yok. Ama evrimli hasarı varmış gibime geliyor ama bakalım.
Normalde şimdi evrim olunca kafasının üstünde bir şey çıkıyor ama bakalım. Hatta dur okçuları bölelim burada. Aslında 5 iksir yaptığımız en mantıklı şeyi yaptık. Hareketi yaptık. Neyse düşeş kule olduğundan dolayı bir yandan can konusunda adamlar daha kârdayız. Çünkü 3200 canı var adamın. Bizim 4000'den başlıyor işte. Bakalım. Domuz binicimiz neredeyse bir tane vuruyor full. Desek şimdi onu öyle düşünsek çok süper olur. Adamın da domuz binicisi varmış. Yapacak bir şey yok. Çok az vursun diye. Çünkü 15 seviye domuz binicisi olduğundan dolayı en azından bir tane vurması lazım sadece. Sağ taraftan domuz binicisi attım. Sol taraftan düşeşleri bitiyor aslında. Ondan atsam daha mantıklı olabilir belki. Şimdi sağda savunmak zorunda kalacağız. Hata yaptık. En azından kuleye bir tane vurduk ama şunu ortaya çekebiliyor muyuz? Bir daha hata attık, maçı kaybettik. <laughs> Öyle gözüküyor. <laughs> Maalesef. Dur bir umut umut abi. Umudunu kesmemek lazım. Oynamaya devam edeceğim. Valkyrie çok yanlış attım. Onun farkına vardım aslında. Hadi bakalım. Buradan direkt bütün yarasaları öldürüp onu yavaşlatmak istiyorum. Mini Pekka ile vuracağım ve canını daha çok azaltacağım. O herhalde Tomruk pek fazla bir şey yapamayacakmış gibime geldi ve çok güzel bir şey yapamadı. Ortadan okçulara basıyorum. Adam emrilik fişekçi attı bize. Oklar yetişecek mi oraya? Çok iyi, en azından öldü. O şey çok kötü vuracak oduncu. İksiz yakalandık, sıkıntı bu. Ne yapacağız? 372 büyük ihtimal adam sağdan oynayacak bundan sonra çünkü 42 saniyesi kaldı. Ya alacak ya da alacak, ikisinden biri. Yapacak bir şey yok. Ejderha yapmak zorundaydım. Döndüremedik bir türlü ya. Neyse hiç sıkıntı yok. Her maç tabii kazanacağımız anlamına gelmez tabii ama sıkıntı yok. Domuz binicinin önünden çekeceğim. İksirini dolmadan saldırmak zorundayım. Çünkü adam bildiğin. Okçuları ayırsam daha güzel olabilirdi belki ama direkt attım. Yanlış attım okları. Doğru atmışım, süper. Hadi be evrimime şey elektro yapma be. Adamın şeyleri bitti ama düşesi bitti ama adam da savunuyor bir yandan, helal olsun. Maç yendi, adamın eline sağlık. Bu şey, iyi oynuyor diyelim. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. En sevdiğim <laughs> abi olay arkadan okçuyla beraber çıkmak. Tamamdır. Aa çok iyi. Atak yapmamız için bize şans verdi şu an. Prens atacağım. İksirim çok çok az kalacak. Ama bu riski göze aldım. Umarım o şey gider. Bir tane daha vurma. Yes be, bir tane daha vurmadı. Aldık mı, vurduk mu? Yapma be, Pekka geldi. Bence bir tane kule vurursun be prens. Yapma. Eline sağlık, sıkıntı yok. <laughs> Eline sağlık prens. <laughs> Tamam, sıkıntı yok abi. Nasıl yapıyoruz? Domuz binicisi gelebilir. Onun için büyücüyü bir yandan hazır tutuyor benim de. Arkadan Valkyrie çıkabiliriz. Şimdi bunu attığım için domuz binicisini daha şey atacak. Soldan atabilir. Allah Allah. Buz binicisini bir tık orada patates edelim. Ölmedi, güzel.
X'e oynama ihtimali de domuz binicisi oynuyor zaten. <laughs> Onun yanına X'e gideceğini pek düşünmüyorum ama umarım öyle bir şeyle karşı karşıya gelmeyiz. Hadi bakalım. Okçuları böleceğim ortadan iksirini fullenince. İksirim dolu beklemek istemiyorum. Adam gene aynı hamle yapıyor. Umarım o şey aslında ana kule açtırabilirdik belki. Açtı bile, çok iyi. Okları attım. Daha az canı azalsın diye. Hadi Pekka. Hadi Pekka'ya vurursun be. Hadi lan. Yapma be. Sol kuleyle <laughs> beraber vurduğundan dolayı. Yani benim Valkule yaptığım hata vardı ya, şurada bir yerde atmıştım ve oduncu dönmemişti. Adam bu sefer onun hatasını değil doğrusunu yaptı ve o yandaki kule ona destek attı ve o şekilde benim Pekka'mı ve prensimi çok rahat bir şekilde kesti. Maalesef ki de vuramamış durumda kaldık. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz bu adama karşı? Önce adamın atak yapmasını beklesek. Çünkü atakta kartlarımızı biriktirsek ondan sonra direkt olarak birikmiş kartlarla beraber saldırmaya geçsek nasıl bir şey olabilir? Şimdi fişekçisi var. X'yi sıkıntı biraz çıkartıyor ama domuz binicisi o yüzden atamıyoruz maalesef. Burada büyücüsünü atacağım. Alt taraftan Valkyrie attım. Kartlarımız güzel birikiyor şu an. 2x'teyiz arkadaşlar. Elektro ejderi attım. Adamın da elektro ejderi vardı. Çok iyi. Vay be diyor. Savunduğumuzdan dolayı alabilirim. Aha 1000 canımız kalmış. Çok kötü durumdayız şu an. Nasıl bir şey yapabiliriz bu adama karşı? Hadi bakalım. Arkadan çıkmaktan başka bir şansımız yok. Mega şey attı. Şövalye attı. Mega <laughs> şövalye nereden çıktı be? Hemen okları attım. Çete gelebilir diye şey atıyorum. Okları tekrar attım. Az önce okçulara oklar dedim bu arada, çaktırmayın. <laughs> Hadi be. O bir tane vursun yeter. Daha fazla vurmasın. Çok iyi. Eyvah. Büyük sıkıntı olacağız. O kule gidecek. Gitmedi, çok iyi. Bunun büyük büyüsü var mıydı yok muydu? Hatırlayamadım. Okçuları çok yanlış attım. Oradan attığım için şimdi ölecekler. Öldürer bile. Hadi bir tane vur lan. Hadi lan hadi. Çok iyisin ama çok az vurdun. Sıkıntı yok. Arkadan pres atmak zorundayım çünkü domuz binicisi atabilir önden. Şey attı. Hadi. 12 canımız kaldı. Adam oklar döndürerek alıyor bu arada. Çaktırmadan vuruyormuş. Onu fark etmemiştik bir tık maalesef. Hadi bakalım. Elimize sağlık diyelim ya. Ben size hemen diğer iki maçta görüşmeyelim. Belki alırız. Ne bileyim. Şimdi adam <laughs> nedense neyse saldım ya. Saldım önden. İyi oyundu. Eyvallah eyvallah. Oklar atacak şimdi büyük ihtimalle. İyi oyundu diyelim. Teşekkürler diyelim. Hadi kaçalım bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde oldu. Destemiz bu şekilde. Bir desteğe 10 üzerinden puan verirseniz çok sevinirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz puanlarınızı. Ayrıca siz de bu desteğiyle oynayarak deneyebilirsiniz. Çünkü ben pek iyi oynamadım. Çünkü şu yüzden kartlarımın seviyesini daha düşüktü. Çünkü rakiplerimin seviyesine göre kartlarımın seviyesi çok düşüktü. Ve ayrıca de arkadaşlar pek desteğe alışmamıştım, öyle söyleyeyim. Direkt oynamama rağmen en azından <laughs> bence idare eder gittik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.